Merhabalar, uzun zamandır tek başıma video çekmiyordum. Hep Fırat'la birlikte çekiyorduk. Bakalım nasıl yapıldığını hatırlayabilecek miyim? Bu videoda İngiltere özelinde iş bulma teknikleri, İngiltere'de iş hayatında işe başvururken Türkiye'dekinden farklı olarak nelere dikkat etmek gerekiyor? Burada vize veren iş yerlerini nasıl bulabiliriz? Bunları böyle çok özet haliyle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle İngiltere'ye gelip burada bir çalışma hayatına başlayabilmek için öncelikle vize almanız gerekiyor. Vize almanız için de bu vizeyi size sağlayabilecek, dokümanları verecek bir şirketle anlaşma sağlamanız gerekiyor. Sponsorlu ya da Skilled Worker vizesi için öncelikli olarak B1 seviyesinde İngilizce bilmeniz gerekiyor. Anlaştığınız işverenin sponsorlu şirketler listesinde olması gerekiyor. Yani anlaştığınız, size teklif veren şirketin bu listede, hükümetin listesinde olması gerekiyor. Devlete belli bir ödeme yaparak o listeye girmesi gerekiyor. Bu yüzden de şirketler bunu yapabilmek için öncelikle o iş gücüne şu anda bu ülkede vizesi olan kişilerin o iş gücüne o maliyetlerde bulunamayacağını hükümete ispatlaması gerekiyor. Belli bir ödeme yapması gerekiyor. Bunun üzerine o listeye girebiliyor. Ardından sizin için artık sponsor olabilir. Ama dediğim gibi B1 seviyesinde İngilizceniz olması gerekiyor. Hesabınızda son bir ayda banka hesabınızda belli bir miktar para olması gerekiyor. Sanırım bu 1300 pound civarı. Aldığınız teklifin yıllık en az 20 bin, 25 bin vize tipine göre değişiyor, pound civarında olması gerekiyor. Bu koşulları sağlıyorsanız eğer o durumda bu vizeye başvurmaya artık hazırsınız demektir. Ben vizeler konusunda uzman olmadığım için bu kısmı hızlı geçeceğim. Bu konuyla ilgili ciddi uzmanlığı olan kişiler var. O kişilerin hazırladıkları içeriklerden faydalanmanız ya da sorularınızı doğrudan onlara sormanız çok daha doğru bilgiyi almanızı sağlayacaktır. Meslekler tarafına gelecek olursak da bazı meslekler Türkiye'den gelip direkt buradan yapması biraz daha Avrupa'ya göre daha zor. Yani İngiltere bazı konularda ciddi anlamda zorluyor. Örneğin bir avukatsanız, doktorsanız direkt gelip bu ülkeye işinizi aynı şekilde yapmanız mümkün olmuyor. Denklik alma süreci biraz sancılı olabiliyor bazı meslekler için. Ancak bilgisayar mühendisi, finansçı ya da akademisyen olarak çok daha kolay, daha pürüzsüz gelebilirsiniz. İngiltere'ye bir iş başvurusu yaparken aynen Türkiye'de nasıl iş başvurusu yapıyorsak kariyer.net gibi sitelerden ülkelere özgü, bunu tüm ülkeler için söylemek mümkün. Ülkelere özgü en fazla kullanılan sitelerde bir profil oluşturup oraya güncel CV'yi yükleyip oradan iş başvuruları yapmak gerekiyor. Burada İngiltere'de en fazla kullanılan web sitelerine örnek vermek gerekirse Indeed.co.uk, Jobsite.co.uk, Reed, Glassdoor, CV Library, Total Jobs, LinkedIn en fazla kullanılan siteler arasında diyebiliriz. Bunlar için de en fazla kullanılan kesinlikle Indeed ve bence LinkedIn. Bunların dışında Gov.uk'de de, yani devletin kendi resmi sitesinde de Find a Job kısmında iş ilanları bulabiliyorsunuz. Az önce saydığım bu sitelerden Glassdoor'da şirketlerle ilgili yorumlar bulabilirsiniz. O şirketlerde mülakata gitmiş kişilerin kendi deneyimlerinden çıkardıkları sonuçları, kendi deneyimlerini okuyabilirsiniz. Aynı şekilde şirketlerin pozisyon bazlı ne kadar aşağı yukarı maaş verdiğini öğrenmek isterseniz de yine oraya bakabilirsiniz. Bunun dışında eğer İngiltere'de veya Avrupa'da daha önce iş başvurusu yaptıysanız dikkatinizi çekmiştir. Burada iş ilanlarında genellikle hangi aralıkta ya da bazen net olarak ne kadar maaş verileceği yazar. Yani daha şeffaf bir maaş politikası var. Bence güzel. Ama bu maaşlar genellikle yıllık olur ve genellikle brüt rakamlardır bunlar. Buna dikkat etmenizi öneririm. Eğer brüt rakamı nasıl nete çevireceğinizi bilmiyorsanız da ben aşağıya yine bir site ekleyeceğim. Oradan maaş hesaplaması yapabilirsiniz. Brütten nete ne kadar değişiyor gibi. Genel olarak bir fikir vermesi için şunu söyleyebilirim. Örneğin yıllık 20.000 pound brüt maaş teklifi aldığınızda aylık elinize geçecek olan rakam aşağı yukarı 1200'dür. 30.000 pound gibi bir teklif alırsanız yıllık aylık elinize geçen aşağı yukarı 2000 pound civarı olacaktır. Yani maaş arttıkça aslında ödediğiniz vergi de Türkiye'de de olduğu gibi o vergi dilimi de değişiyor ve artıyor. Bunun dışında az önce saydığım o sitelerden Reed'de de güzel eğitimler alabilirsiniz bu arada. Yani ben şunu önemsiyorum. Eğer İngiltere'ye iş başvurusu yapacaksanız bu ülkedeki kurumlar tarafından verilmiş mesleki ve kişisel eğitimleri almış olmanız hem CV'nizde sizin bu ülkeye gerçekten önem verdiğinizi gösterecektir. Hem de mülakatta gelebilecek sorularda biraz daha buranın kültürüne aşina olduğunuzu, mesleki iş yapış biçimine aşina olduğunuzu gösterebileceğiniz bir işaret yaratabilirsiniz. Bazı eğitimleri ücretsiz olarak bulabiliyorsunuz Reed'de. Bazen kampanyalar oluyor. 10 pound, 12 pound gibi cüzi miktarlarla, en azından burası için cüzi miktarlarla gayet güzel donanımlı eğitimler alabiliyorsunuz. Bu da sizin kendinizi ne kadar geliştirdiğinizi potansiyel işvereninize gösterecek bir işaret yaratabilir. Bunlar dışında her sektörün kendi siteleri var. Kendi iş arama platformları var. Ben bunu ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Bu kadar böyle kenarda köşede kalmış mesleklerde bile özel platformlar açılmış olması bana enteresan gelmişti ama bir taraftan da çok güzel. Bunlara birkaç örnek vermek gerekirse, örneğin eğer müzisyenseniz musicjobs.com ya da reklam tanıtım sektöründeyseniz MadJobs, mühendisseniz Just Engineer, moda, tasarım sektöründeyseniz Design Week ve eğer yazılımcıysanız Computer Weekly sitelerinden doğrudan sektör bazlı ilanları da inceleyebilirsiniz. Eğer mesleki tecrübeniz ya da eğitiminiz doğrudan bu ülkeye gelmenizi kolaylaştırmıyorsa Türkçe bilgisi üzerinden gidebilirsiniz. Çünkü bazen burada özellikle Türkçe gerektiren meslekler, işler olabiliyor. Örneğin müşteri hizmetleri gibi, turizm sektörü gibi. Bazen bu alanlarda hem İngilizcesi hem Türkçesi çok iyi seviyede olan kişiler arayabiliyorlar. O yüzden bu az önce saydığım platformlarda Turkish kelimesiyle bir arama yaparsanız belki bu tür işleri de daha kolay bulabilirsiniz. İngiltere'de iş imkanlarının en fazla olduğu şehirler en başta elbette Londra, ardından Manchester, Birmingham, Newcastle, Sheffield gibi sıralanabilir. Bu şehirlerde yaşam pahalılığına şöyle çok genel bir fikir vermesi için şunu söyleyebilirim. Londra'dan uzaklaştıkça kiralar ve diğer masraflar azalıyor. Dolayısıyla az önce saydığım şehirlerden Londra'ya en uzak olan Newcastle. O yüzden de kirası en düşük olan bu 5 şehir arasında Newcastle. Londra dünyada zaten en pahalı kiraların olduğu birinci ya da ikinci şehir sanırım. Şu an güncel bilgiye hakim değilim. Ama Londra'nın genel olarak hem kiralar anlamında hem diğer yaşam masrafları anlamında diğer İngiltere şehirlerine göre çok daha yüksek bir gelir düzeyi gerektirdiğini söyleyebilirim. Eğer çalıştığınız alan spesifik bir şehirde olmanızı gerektirmiyorsa, örneğin yeme içme sektöründeyseniz, yani daha her yerde yapılabilir bir iş yapıyorsanız, diğer şehirlerde, daha küçük şehirlerde çok daha yüksek standartlı ve kaliteli bir yaşam sürebilirsiniz. Şehir seçiminde hangi alanda çalıştığınız önemli. Örneğin yazılım, finans, mühendislik gibi alanlarda çalışıyorsanız Londra, Manchester aslında en fazla imkana sahip olabileceğiniz şehirler arasında. İngiltere iş başvurusu yaparken dikkat edilecek bazı spesifik ve önemli noktalar var. Tamamen İngiltere özelinde ve iş arama süreçlerine dair yazmış olduğum kitaptan bahsedeyim. The Little Book of Job Hunter. Şu anda Türkiye'de satışı yok. E-kitap ve basılı kitap olarak Amazon'dan edinebilirsiniz. Linkini de bırakırım. Benim üçüncü kitabım ama ilk İngilizce kitabım. O yüzden benim daha fazla böyle daha farklı bir kıymet verdiğim bir kitap bu. Tabii ki işe alım çok derya deniz bir konu ama ben mümkün olduğunca sadeleştirerek, mümkün olduğunca kilit noktaları belirleyerek kitapta aktarmaya çalıştım. Bunlardan birkaç noktayı şu an özetlemem gerekirse, örneğin İngiltere'ye başvuruyorsanız eğer CV'nizde fotoğraf kesinlikle olmamalı. Ya da doğum tarihi gibi, medeni haliniz gibi kişisel bilgilere yer vermemelisiniz CV'nizde. Türkiye'dekinden yine biraz daha farklı olarak burada kapak mektupları çok çok kritik. Cover letter, kapak mektubu mutlaka burada okunuyor. Yani Türkiye'de çok okunmuyor. İşveren tarafında, insan kaynakları tarafında da pek okunmuyor. Aday tarafında da çok özen gösterilmiyor. Daha çok copy paste ile aktarılıyor bu cover letter'lar. Fakat burada gerçekten okuyorlar. O yüzden çok özenli bir cover letter her işe, her pozisyona özel olarak yazmanızı öneririm. CV'nizde İsim ve iletişim bilgilerinin hemen altında personal statement kısmı olmalı. Yani bu bir paragrafta şu ana kadar yaptıklarınızın genel bir özeti, genel karakter özeti ve nereye varmak istediğinize dair çok kısa bir bilgi olmalı. CV ve cover letter genelinde gramer kontrolünü lütfen çok dikkatli yapın. Çünkü imla hataları yaptığınızda siz zaten yabancısınız, yabancı bir ülkeden geleceksiniz. Yani işverenin gözünde zaten kocaman bir soru işareti var. Acaba bu kişi buranın kültürüne uyum sağlayabilecek mi, buranın dilini iyi biliyor mu gibi. Dolayısıyla eğer siz CV'de bu tür gramer hataları yaparsanız işverenin gözünde baştan 1-0 yenik düşersiniz. Çünkü dile çok da hakim olmadığınızı düşünebilirler. Bunun yanında CV'niz 2 sayfayı kesinlikle geçmemeli. Uzun CV'ler olmamalı. En kritik, en önemli, en kilit noktaları CV'de yazmalısınız. Anahtar kelime kullanımı önemli. Sizi, yaptığınız işi hangi anahtar kelimelerle ve kelime gruplarıyla aratabileceklerini düşünüyorsanız bunlara CV'nizde yer vermeye çalışın. Görev tanımları kısmında, personal statement kısmında mümkün olduğunca. Çünkü yapay zeka biraz daha fazla kullanılıyor burada. Robotlar işe alım süreçlerinde CV'lerin ilk taranması sürecinde daha fazla kullanılıyor. O yüzden o filtrelerde kaybolmamak adına anahtar kelimeleri güçlü şekilde akıllıca kullanmanızı öneririm. Bunlara ek olarak LinkedIn profiliniz de çok önemli. Güçlü ve aktif bir LinkedIn profiliniz olmalı. Eğer bir LinkedIn hesabınız yoksa lütfen açın. Türkiye'de de olsanız, başka bir ülkeye de başvursanız LinkedIn çok kritik. Çünkü siz CV'nizle iş platformu üzerinden, iş ilan platformu üzerinden ya da şirketin kendi sitesi üzerinden başvurduğunuzda bile isminizi oradan gördükleri için dönüp LinkedIn tarafında arama yaptırabilirler. Sizin sosyal tarafınızı da görmek adına. Dolayısıyla orada aktif olmaya çalışın. Güzel, sade, profesyonel bir fotoğraf, güzel bir işinizi anlatan bir kapak fotoğrafı, doldurulmuş bir summary, özet kısmı, iş tecrübeleri ve mümkün olduğunca aktif olduğunuz, yani işinize dair paylaşımlar yaptığınız, yine okullarınızın yer aldığı, üyesi olduğunuz ya da gönüllü olarak yer aldığınız projelerin, vakıfların, derneklerin yer aldığı, grupların yer aldığı dolu bir profil olması önemli ki dönüp baktıklarında orada sizi daha iyi tanıyabilecekleri yeni bilgiler yer alsın. Yeni bir ülkeye giderken en zoru ilk işi bulmak. Çünkü bir şekilde o sisteme giriş yapmanız gerekiyor. Bu nedenle bazen irtifa kaybı yaşayarak o ülkeye geçiş yapabilirsiniz. Yani normaldeki pozisyonunuzdan yükselerek değil, hatta aksine bazen bir seviye aşağı inerek o ülkeye gidebilirsiniz. Eğer gerçekten gitmek istiyorsanız bazen bazı fedakarlıklar olabiliyor ama genelde benim gördüğüm şu: İlk iş biraz daha zorluk çektiren bir iş olsa bile bir yılın sonunda sonraki işlerde her zaman çok daha hızlı ilerlemek mümkün oluyor. Yani siz kendinizi gösterdikçe bu ülke insanına Ya da orada çalıştığınız yerdeki, birlikte çalıştığınız insanlara performansınızı ve iş yapış biçiminizi, mesleki bilginizi gösterdikçe daha hızlı şekilde ilerlemeniz mümkün olabiliyor. İlk işi bulmak en zoru, o yüzden tekrar etmiş olayım bunu. Ama sonrası biraz daha çorap söküğü gibi geliyor diyebilirim. Yani ilk 6 ay, 9 ay biraz sabredip sonrasında daha iyi işlere başvurmaya devam etmek de mümkün. İngiltere özelinde konuşacak olursak Brexit, ardından pandemi, bunun gibi üst üste gelen durumlar dolayısıyla hem Avrupa Birliği vatandaşlarının buradan ayrılması, hem merkezdeki büyük şehirlerde yaşayan ve çalışan insanların pandemi ardından kendi şehirlerine, memleketlerine, ülkelerine dönmesi dolayısıyla buralarda, büyük şehirlerde, iş merkezlerinde ciddi anlamda bir şu anda iş gücü arayışı, yetenekli, doğru kişilere ulaşma arzusu var. Bu nedenle doğru yetenek siz olabilirsiniz. Şu anda piyasada, İngiltere piyasasında en fazla konuşulan şey şu. Bu dönem iş arayanlar için en iyi dönemlerden bir tanesi. Son 50 yılın belki de en iyi dönemi. Sarkacın yönü kesinlikle iş arayanlarda. Belki duymuşsunuzdur, son zamanlarda İngiltere az önce saydığım süreçler dolayısıyla bazı iş kollarında ciddi anlamda zorluklar yaşıyor. Yani en azından bizim buraya geldiğimiz dönemden beri bir dönem tır şoförü bulunamadı. Tırları sürecek kimse olmadığı için o tırların taşıyacağı malzemeler bir yerden bir yere ulaştırılamadı. Örneğin market rafları boş kaldı. Örneğin benzin istasyonları boş kaldı. Petrolle ulaşamadı insanlar. Arabalarına benzin koyamadılar. Bazı istasyonların önünde kuyruklar oluştu. Ya da en fazla günlük 30 pound limitiyle alışveriş yapabildiler. Dolayısıyla burada ciddi bir kriz oluştu. Ya da mesela Noel dönemi yaklaştığında biliyorsunuz en geleneksel yemeklerden bir tanesi hindi ve Noel yaklaştığında bu hindileri kim kesecek, bizim yeterince kasabımız yok diye ayrı bir kriz oldu. Tır şoförü ihtiyacı oluyor, kasap ihtiyacı oluyor, başka mesleklerden bu tür acil ihtiyaçlar olabiliyor. Ama İngiltere bu konularda gittikçe biraz daha göçmen politikalarını sıkılaştırıyor, ketumlaşıyor. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin dışına en azından bu saydığım olaylarda çıkmadı. Örneğin kasap ihtiyacı olduğunda ya da tır sürücüsü ihtiyacı olduğunda yüzünü Avrupa'ya dönüp Avrupa Birliği vatandaşıysanız, oranın pasaportuna sahipseniz gelip geçici bir süre vizeyle burada çalışabilirsiniz denildi. Ama Türkiye'ye kadar uzanmadı. Henüz ihtiyacı o kadar büyümedi. Ama belki yakın gelecekte bu tür yeni ihtiyaçlar oluşabilir. Bahar ayında Scale Up diye yeni bir vizenin gelmesini bekliyoruz. Bahar aylarında açıklayacağını söyledi hükümet. Dolayısıyla tüm bunları düşündüğümüzde aslında yeni fırsatlar her zaman çıkabilir. İngiltere diğer Avrupa ülkelerine göre biraz daha zor, dediğim gibi daha ketum. Göçmen politikalarını zorlaştırıyor gittikçe. Almamaya çalışıyor, aldığını geri göndermenin peşinde. Yani eğer Avrupa mı İngiltere mi diye bir ayrımdaysanız Avrupa daha kolay olabilir bu anlamda iş bulmak açısından.
Ben ama İngiltere özelinde burayı bildiğim için buradan tüyoları vermeye çalıştım. Farklı sorularınız olursa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Ben de oradan yanıtlamaya çalışayım. Kendinize çok iyi bakın. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.